Poison.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet bugün e, Wolfteam'ın dokuzuncu Gameplay'ine hoş geldiniz. Bugün kurt oynayacağız. Takla falan var yani, yanında Furkan var. Ne yapıyorsun Furkan?
İyiyim sen.
İyiyim valla, özellerle takılıyoruz işte böyle. Böyle hakiki takla yani, görüyorsunuz. Wolfteam'in etkin Wolfteam'in etkinliğinden bize bir geldi, biz de hani kullanalım dedik.
Sen kim ya?
Yarım saatten beri onu arıyoruz ya, düşün ya. Herkese takla var, tadı çıkmıyor ama olsun yani. Takla takladır abi.
Takla candır.
Takla çok güzel bir şeydir. Canının içidir takla.
Taklaya takla demeyelim.
<laughs> Öldüm la. Takla atamadım ki.
Aynen ya, atmıyor şu an.
Takla atmayı unutmayı unutmuşum lan.
Aynen ya, bayağıdır takla oynamıyorum.
Takla atamadım anasını satayım.
E, dövme yok ki anasını ya, bir dövme olaydı iyiydi.
Oğlum taklayı kullanamıyorum lan.
Geliyor vallahi geliyor.
Taklayı kullanamıyorum. Şurada biri var.
Abi ölmüyor ya.
Orada.
Adamda set var. Dövme seti.
Oh. Lan oy oy. Lan onu öldürdüm zannettim, bıraktım.
Abi nasıl ölmüyor bu?
Adamda görmüyorum oğlum, kraliyet seti var.
İğrenç oynuyorum şu an. Bir kişi alaydım iyiydi.
Oğlum adamda kraliyet set var lan.
Abi tek atıyor ya.
Kraliyet seti var adamda. Sana ben alayım. En azından ben adam alıyorum. Sen sen zaten
Bana baksana, ben dört kere öldüm. Ölme ya. Abi nasıl ölüyor bu?
oh. Çok güzel beyler. Ben vallahi baş oynamaya arada bir kasıyor ama olacak artık. Güzel güzel, ben iyi oynuyorum. Kırmızı takımdan biri çıktı.
Abi sen bu karakteriste dalıyorsun, gel şuraya.
Oh. Ne yapayım oğlum, siz de sen de o da kaçtı zaten. Tamam lan dur karakter.
Abi of ya.
Oğlum buz yapacaksın onu.
Skora baksana bir.
Gördüm gördüm.
Nasıl satayım?
Adamı buz yap, ağzına sıç. Da. Harbiden de adam fena takıyor ya.
on dört kere vurmuşum adama. O nasıl bir şeyse.
Tamam adamlar geldi zaten, dur dur. Oğlum adam var ya. Ha aldın mı la sonunda? Alamayız oğlum biz onu, çok zor. Şunu ben alayım bari. Ama o da beni aldı. Ya bu hesapta şey yok ki. Benim hesapta var ya Mehmet Aykut.
Heh.
Onda dövme dolu. Bunda dövme yok. Bu Ali hep şey yaptı. Ta, şey e, K P'ye bir de şeye verdi.
Abi.
Çar dizmeye verdi. Yani karakter dizmeye verdi. Aha alacağım.
Alamazsın. Alırsın.
Aldım lan.
Sıkıştıracaksın abi adamı. Sıkıştırırsan her türlü alıyorsun.
Abi canı az zaten.
Lan ne yapacağım biliyor musun? Ada- adama buz at.
Dalarken.
O zaten buzda kalıyor zaten. Oha, buzkurt ne yaptı lan? Aslında şeyle oynayacaksın la burada. Şş.
Heh.
Buzkurt var ya, buzkurt. Buzkurt yetenek geliştirmiyor da tak ne oluyor o zaman sana? Set dediz of. Bak yukarı çıktı, bak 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 bak. Nereye gitti?
Geliyor.
Nerede?
Arkamda. Ha. Öldük. İstemiyor abi ya.
İşlemez işte abi. Bak bak arkamdan nasıl da geliyor. otuz iki can. Ya böyle bir saçmalık olamaz ya.
Bu nasıl adalet? Bak geldi yine ya it.
Bak bak. Tepede bir takla atıyor ama. Wolfteam iki günlük envantere gönderdi hediyeleri.
Aynen iki gün koparız artık.
İki gün artık takla gelir. De.
Gerçi sen koparsın, ben kopamıyorum ki.
Aynen bu ya gidiyormuş yarın yatılıya. Kur'an kursuna yatılıya gidiyor yarın. Hafta sonu, hafta içi yok yani, hafta sonu var da hafta içi yok.
Yarın, yarın değil ya, çarşamba diyorum herhalde.
Ya yarın, yarın da geliyorsun işte.
Abi gitmem ya. Valla. Bak öldük. Al onu, al onu ne olur al.
Çekil çekil. Oğlum senin bokunu alamadım. Geldi adam geldi.
Ya of.
Aman akudum.
Ben bu işi beceremiyorum hacı.
Zeki kurt geliyor la üstüme. Dal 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 dal.
Abi iki kere takla attım ha.
İki kere taklayı nasıl atıyorduk lan?
Üçte öldü ya, arda arda takla at. Aynı yerde. Ondan sonra adama vurduğunda şey yapıyor.
Tamam.
Arkamda yine pezevenk.
Al işte ya. O eskiden vardı la, şimdi yok herhalde. Hala var mı?
Bilmiyorum.
Sen de attı mı?
Arttı şu anda güzel. Ya abi nasıl bir şey bu ya?
Ortada tak.
Gardiyan kurtarayım mı?
Mal mısın oğlum? Zaten adam alamıyor.
Abi ölme ya. Tek taklaya ölüyor. Bu nasıl bir şey ya?
Oğlum adam set dizmiş. Oğlum bu direkt aldılar.
Anladım vurdum da.
He, takla dediysek anasını satayım. Boru değil yani takla. Adamlar dizer tabi setini.
Adam beni zehir manyağı yaptı. Baksana nasıl zehir atıyor.
Adam o hızlı şekilde takla attı lan. Senin dediğin şeyi yaptım, hızlı bir şekilde takla attı. Geliyor bak, geliyor. O normal mi zaten? Geldi geldi.
Oğlum ortada kaldım ya. Helal helal geldim geldim.
Onu da aldım.
Takla atmıyor lan, koşmuyor lan kurt.
Şey e, sağ sıvacıya bas zıplayıp. Hani yapıyor ya.
Ha tamam oldu. Dondurdu geliyor.
İyi, en azından biraz düzelttim skoru ya.
Arkamdan geliyormuş la adam.
Abi çok fena öldük şu an. Öldük öldük öldük. Kesin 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 kesin.
Benim skor iyi yani, ben pek şey değil de sen kendine ooo oğlum sen ne yapmışsın? Şurada normal kurt var.
Ya şuna şey at ya bak ya.
Oğlum yapam atamıyorum ki, adam tam şeyde değil. La hep balına vuruyor var ya şu Bay Wolf var ya. Wolf mu ne boksa. Hep balına vuruyor pezevenk. Tam takla atacağım.
Ölmeyedik iyiydi ya.
Ya oğlum bu niye kasıyor ya?
Ya yapacağınız işe sıçayım ya pezevenkle.
Adam amına koyayım kaç tane şey yaptı size. Neyse arkalara gidiyorum. Bu niye yavaş koşuyor la? Eskiden daha hızlıydı bu.
Geber artık ya. Abi bu nasıl bir şey ya?
Gel üçümüz hep birlikte şey atalım.
Gel gel beraber gidelim.
Gel.
Bak basenin önünde gel gel gel. Öldü zaten abi, öldük ya. Çek taklayı ölüyoruz anasını.
İki, iki tane takla attım, adamı ben öldürecektim. Bir tane adam geldi öldürdü amına.
Gel gel beraber gidelim Mehmet.
Dur bekle bekle şunu ayarlayayım. Geldi adam geldi. Geldi lan.
Gel. Üste üste. Bak basene gel.
Arkada arkada.
Abi nasıl alıyor ya?
Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Ben anlamıyorum ki ya.
Enerji basıyor bir de.
Az siktir, güç kurt oldum yanlışlıkla. Al işte.
on dörde yirmi iki nedir acı?
La güç kurt oldum yanlışlıkla.
Lan sikeceğim gel bu sefer.
Oğlum adamlar bizi öldürüyor. Oğlum skora bak ya. Ya ben de set olsam ben de amına koyarım. Senden daha akıllıyım lan.
Sende yine daha iyi dövmeler var. Bende hiçbir bok yok.
Al işte.
Üstten falan gelmesin, üste bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Bak ya arkadan geldi it.
Aha aldım lan. İşte aldım. Amına. Gel gel yardım et.
Geldim.
O da geldi.
Nerede? Abi.
Gel ikimiz takla yan yana gidelim gel. Hiçbir şey yapamaz o zaman.
İkimiz de siksin değil mi? Neredesin? Heh, gördüm.
Ya şuraya çıkıyorlar ya. Şeyden atıyor.
Şey at bak, duvara at, üstüne atma.
Arkasından dolanıyorum ben, dur. Yan yolda var ya, yan yol.
Abi beni zehir manyağı yaptılar şu anda.
Bekle, ikisinin arkasından gideceğim bak.
Beni gösterme oğlum, beni niye gösteriyorsun ya?
Geliyor geliyor.
Nerede?
Arkadan geliyor bak.
Oğlum.
Bak ya.
Al işte ya. Ulan çatıda çatıda.
Görüyorsun. Ama işte alamıyoruz.
Oğlum adamlarda hayvan gibi dövme var lan. La bu niye vurmadı ya? Çatıda yüz yirmi can. Ya çatı.
Yine alamayız.
Adam arkandan gelecek senin.
Öldün sen de.
La oğlum bu ne ya? Şu adam at.
Abi bence var ya e, insan olana şey yapak. Hani oluyor ya insan kurt karışık. Orada daha iyi olur ya. Çık çık buradan çık.
Ay aman. Yok yok o da bizim değil mi zaten?
Yo.
Ha. Çık o zaman ya. Sen o da bul.
Lan tamam.
Yamyam gibi şey yapıyor. Aynen oğlum, insan kurt daha iyi. Sen biz ne yapıyoruz? Kurda kurt olmaz. Aa kızıl pençe geldi lan. Şşş.
Evet.
Kızıl pençe geldi.
Bak o da yüz otuz yedi çabuk.
Bekle, kızıl pençeyi kullan, kızıl pençe.
Ya adam gelmeden gel hadi.
Kaçtı o da?
yüz otuz yedi.
Oğlum kırmızı takıma geçiyor.
Yok mu kırmızı özel?
Mavi de var. Adam davet edeyim gelsin bari.
Bir kişi gelir herhalde ya.
İki saat şimdi bekle adam. Ha beyler, bir de benim rütbe şöyle bir şey. Küp oldum ben. Yaptık yani küp sonunda. İki, bir kişi dedik, iki kişi geldi. Hadi başla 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 işte ya. Biriniz başlasanız öleceğiniz mi lan? Başladı lan. Daha güzel ya. Şimdi yardır. Herkeste takla var şu an, herkeste. Ama herkeste özel yok yani.
Aynen.
Abi de beyler Wolfteam şu yanda gördüğünüz silah var yani. Ultimate. Ha, ondan göndermiş otuz günlük herkese. Bana da geldi. Kullandım. Pek de güzel değil hani de. Adamı ben öldürdüm lan, niye saymadı? Ha.
Öldük, kesin öldük abi ya. Bu nasıl bir şey ya?
Oğlum bu Oğlum Wolfteam kasıyor ya. Acaba hard disk mi doldu? Ne yaptı? Zannetmiyorum dolacağını ama biraz doldu herhalde. Kasma, kasıyorlar bir şey. Doldu herhalde biraz.
Abi çok fena bomba atıyorlar.
Aha özel de var. Amına kadımına.
Hayır ölme. Of.
O nasıl bir karakter ha? Oğlum şu uzası alayım.
Aynen al al.
Onlarla combo yapayım da bekle, X P kasıyorum.
İkisi de çatta şu an.
La şunu bir öldür la. Amına kodum al. Oğlum en iyisi var ya Payen ha. Orada daha güzel takla atıyor. Al işte adam uzası aldı taradı ya.
Payen kuran yok ya baktım da. Abi uzak nedir ya?
Ben de Bende de vardır. Al işte, al işte.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Takla uzat var işte. Şu adama
Öl artık abi, nasıl ölmüyorsun ya pezevenk.
adamın arkasından gidiyorumdur. Gördü beni ya. Ya ananın ağzı ya.
Çok fena söverim, söverdim de ben şimdi.
La ben video değil de kendimi tutuyorum. La onu nasıl alamıyorsun artık? La şu kasma yok mu ya? Durup durmadan kasıyor sıçtım şeyi. Doldu herhalde, hard disk doldu ya.
Kaç gigabyte?
La yüz beş gigabayt boş amına koyayım, hala kasıyor mu? Dolmamaz, dolamaz ya. Başka bir şeyden kasıyor demek. Dolamaz yani, ben eminim. Al işte ya oğlum, odada lag var sanırsam. Aynen odada lag varmış.
Abi şu ulası alma ya.
La şunu öldüremiyor mu? Normale mi ölüyorsun lan bir de?
Ne ölmesi lan?
Alamıyorsun.
Bak ya. K D boku yedi. elli, bir elli dokuzdan bir elli sekize düşmüş anasını.
Adama bildiğin uçarak girdim.
Abi şunu
Ah, takla at ya. La oğlum ne oluyor ya? At bomba at anasını satayım at.
Adam uçarak geliyor la bildiğin. Adamın üç harfiyle benim üç harfim aynı lan.
Abi sokacağım ama ben buna ya.
Adamın üç harfiyle benim üç harf aynı bak. M R C o da M R C. Al işte ya.
Adamda hem ejder set var hem uzas var.
Al işte ya. La oğlum lag var birinde. Sonradan vurduğum şey sonradan geliyor.
Abi ölme ölme ölme.
Atıyorum bir şey. Geldim ben de geldim. Yalnız sen iki dakikada koy verdin lan.
Abi uzas var. Uzas'a ne yapmıştın? Baksana.
Bende de uzası var.
Kullan.
Ah şu adamı öldürdüm.
Öldü salak.
Kim öldü?
Sen.
Yo. Al al.
Oha.
Almıyor mu uzaz?
Ver.
Öldüm lan.
Geliyor.
Ölmedim on bir canla. Al hadi or yerde. Lanet olsun ya. Bitireceğim video ya, çok uzun sürüyor. Lan oğlum. Lag var odada, lag olmasa. Geldim geldim, ananı satacağım. Hadi la kazanak la, yetmiş dört hadi kazanak.
Hadi bismillah.
Uzaslı'ya ben güvenemiyorum da yani. Oğlum.
Güvenmiyorum, bok da çıkabilir.
Hadi. Tamam kazandık.
Ben niye böyle bok gibi oynuyorum ya?
Sende bir bokluk var.
<laughs> Abi kurt bana göre değil ya.
Hadi hadi al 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 al. Al oğlum ya hadi. Tam kazandık her türlü.
Abi nasıl ya, son anda vuruyor ya. İt soyu. Video olmasaydı çok fena söverdim.
Oy aldım aldım. Uzaslı vardı ya.
Ha.
Son anda aldım, uçarak geldim böyle. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki GamePlay videosunda görüşürüz. Bay bay.